Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Arkadaşımla U H C Run'da U H C Run oynuyoruz.
Vay canına! Ne diyor bu?
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba. Hadi isterseniz oyunumuza geçelim. İlk partımızda karşınızdayız arkadaşlar. Tekrardan hoş geldin.
Ya abi bu ne ya? Yandık.
O ne?
Abi full çö- çöle ineceğiz.
Çöl mü?
Yok yok kanka, çok çöl değil. Nereye düştün?
<laughs> O nereye gidiyorum? Çölde nasıl doğuyoruz ya? Birisi ayrıldı bir de.
Ee?
Ağaç yok, çok nice. Bari köyde falan doğursaydınız ya.
Beni bekle, çok çok hızlısın sen.
Aa, aa, aa şeyleri kas, şeyleri.
Ha.
Kaktüs.
Neden?
Oğlum onlardan odun çıkıyor.
He?
Öyle ayarlamışlar.
Bakayım. Aa, ben böyle bir şey görmedim manyak.
Çok saçma değil mi? İşte.
<laughs> Evet. Oğlum kaktüs ah ah ah. Sulu olur bir kere.
Kaktüs sulu olur.
<laughs> Evet.
<laughs> Aynen.
İçinde kaktüsün suyu olur. Bak mesela Salih bir bak.
Neredesin? Ha. Çubuk çıkıyor.
Bak bundan da çubuk çıkıyordu gerçek Minecraft'ta.
Ha. Cam çıkıyor. <laughs> Çubuk.
Dur ben şu odunları dönüştüreyim.
Aynen.
Çubuk.
Çok da odun lazım değil ya. Steak getir.
altmış dört istek etti bende.
Yeter o.
Sen neredesin?
Oo. Altıma iniyorum. Düşme. Atlama. Atlama.
Tamamdır. Çok sakat duruyorum ama. <laughs>
Durma o zaman.
Ben nasıl ineceğim?
Al diğer yeni kaz. Kazma yap.
Bir saniye, aklımdaki son şeyi uygulayacağım.
Ya obsidyen çık. Aha, e, aha maden. Maden de elmas.
Okey dur geliyorum.
Gel. Elmas yok, elmas. Hayır. Ölüyorum, ölüyorum. Lava, lava düştüm. E, lava düştüm, suya girdim direkt.
Boş ver. Lan lan, lan ölmezsin.
Altın kazma yapacağım. Hadi bekliyorum seni. Elmas. Demir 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 demir.
Obsidyen geldi ya.
O, diğer yerini kaz.
Abi her, her taraf obsidyen.
Aynen. Maden yok, obsidyen var.
<gasps>
Öldün mü?
Ölüyordum.
Ölme.
Bana güvenme sakın.
<laughs> Ya bir sürü lav var, elmas yok. Şimdi benim camım var. Bu lavların altına bakacağım. Ama çok da yok.
Sakat bir yerde duruyorum. Su kurtar beni.
Aha elmas.
Sesin gidiyor Salih.
E, duyuyor musun?
Bence çok, bence çok ayrı yerlerdeyiz.
Boş ver, buluruz zaten birbirimizi.
Ya.
E, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, bu kadar.
Ben seni gel sana geleyim.
Tamam.
Daha çok U H C Run videosu gelmek gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
on beş like. Aynen. Hop. Elmas kazma yaptım, sen de istiyor musun? Al sana da yaptım.
on beş like istiyorum. Hayır hayır, otuz bin like istiyorum.
<laughs> Al al. Al.
Ah. Elmas kazma.
Bu lav niye dökülmüyor lan? Havada lav. <laughs> Hayır.
Son la o lav bükseydin son lav bükücü olurdun.
Kaç, suya gir, suya gir, suya gir. Su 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 su. Gir gir. Ha. Öleceğiz he.
Ah.
Hayır, öldüm.
<laughs> İtemler de yandı.
Aynen. <laughs>
Öleyim mi senin için?
Aa elmas var. Bilmem. Diğer partımızda geçiyoruz.
Ölmek istiyorum.
Üçüncü partımızda karşınızdayız. İyi ki bir çöl gelmedi. İnşallah da lava bir daha düşmeyiz.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
İnşallah.
Odunumuzu kıralım. Hemen de madenimize inelim. Zaten çok da odun lazım değil. <laughs> Benimkini mi alacaksın? <laughs> Alamadım.
Evet. Öyle düşünmüştüm.
Hop craft, craftingimizi yapalım. Çubuk da yapalım.
Çabuk yap onları.
Sen de kendine yaparsın. Hop. Ben sadece bunları yapıyorum.
Okey, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Beni bir... <laughs> Hayır. Ver onları.
Ne vereyim? Crafting sana gitti.
Çubukla şeyi var. İki, iki çubuk, iki tahta. Heh, bunlar.
Allah. Çok çok vardı sanki. Ya.
Evet.
Bayağı çokmuş. Ben direkt madene iniyorum.
Ben şu madene iniyorum.
Ben direkt altımı kazıyorum. Kömür. Hayır, hayır.
Hayır, hayır. Uh, uh.
Ben de onu dedim ya, o yüzden düştüm.
Aynı yere nasıl düşmeyi becerdik? Dur Salih sana.
Oğlum. Ben elmas buldum. Ben de diyorum.
Salih senin oraya geliyorum. Ben vallahi ben de elmas buldum.
Güzel kas kas. Hop elmas kazma yaptık direkt.
Kazayım mı?
Altınları da kaz, golden apple yapacağız. Ee, demir de kaz, örs yapacağız.
Bakayım.
La- lapis de kaz, büyü masasında şey yapacağız. O, obsidyen de kaz, e, büyü masasında kullanacağız.
Oha Salih ne istiyorsun oğlum benden?
Şeker kamışı da al, onu da yapacağız.
Oha ne istiyorsun? Beh!
Hmm.
Dedikleri bir bitmedi Lord be.
Sonra ee, yukarı gidip inek keseceğiz. Ee, niye büyü masamız için? Şeker kamışı da lazım kitap için.
Beh. Kim arıyor lan böyle?
Elmas da al, e, set yapmak için. Her gördüğün şeyi al ama kömür dışında.
Saniye.
Ve redstone dışında.
Okey. Redstone mu? Ee, ben ondan sekiz tane kazdım.
Redstone ne yapacaksın? Ne yapacaksın ki?
E ne bileyim böyle craft'ta ya da trollde kullanırız.
T N T sistemi yaparsın. <laughs> Şu obsidyenleri kaz, kazayım.
Bir saniye kanka.
Hemen obsidyenleri kazalım arkadaşlar. Tekrardan e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. on beş like'da ikinci bölümü gelecektir.
Like butonunu çökertin. Lütfen like butonunu çökertin.
Hop şöyle demirlerimi.
Yoksa Salih'i öldürürüm.
Aynen. <laughs> Hop lan çıkamadım. Aa, crafting koymuşum buraya.
Evet ben koydum onu.
<laughs> Gördüm. Aha elmas.
Bir saniye.
Bu arada birisi beni arıyor da açamam şimdi.
Sarper Detman. Bir, şey, bir saniye.
Hemen ben geliyorum. Geldim arkadaşlar.
Darkness Attire Yusuf mu?
Ee, bir dakika Discord'a bakıp geldim. Sen yaz istersen ona. Böyle hop. Lav.
Şey yazdı şimdi. Ha okey, söz vermiştim unuttum.
Her yerde. Aha. Boş ver, boş ver. Söyleme.
Salih.
Elmaslarımı. Ha.
Ben şu an şuradan ah.
Neredesin?
Ah.
Ne oldu?
Ah. Lavlı bir yerdeyim şu an. Hem de etrafım lavlı.
Ben de şu an lavlı bir yerdeyim.
<gasps> Ah, ah. Etrafımda da iki tane lav varmış.
<laughs> Görmedim mi?
Hayır.
Oo, bayağı elmasım oldu benim.
Sen nasıl? Aa ben de elmas buldum.
İyi.
Lapis de kırıyorum söylediğin gibi şimdi.
Kır kır. Aha elmas. Bir tane varmış. Bir tane blok. Aha yine elmas. Bir tane blok yine. Demirlerimizi alalım, örs yapacağız. Aha altın çıktı yanından da.
Örs mü?
Evet örs yapacağız. Büyü masasında kullanacağız ya.
O yine elmas çıktı.
Ben örs yapıldım büyü.
<laughs> Keşke Craft Rise gibi e, soru, normal Minecraft'ta da böyle maden çıksa.
He he he.
<laughs>
Ama o şans bizde yok işte.
İşte.
Çıka çıka YouTuber'lara çıkıyor işte senin gibi.
Hadi hop hop. Allah.
Dur dur seni almaya geliyorum. Salih yerinde bir dur, seni almaya geliyorum.
Yerini almaya mı geliyorsun?
İki saattir
Yanındayım.
<laughs> iki saattir seni aramaya kalktım. Ben şu goldları kırayım.
Aynen goldları kır. Ben de obsidiyeni kıracağım. Büyü masasında kullanacağız.
Okey.
Yardım etsene. Goldları her yerde var gold.
Ha pardon. Bir saniye.
Hem gold çok kolay kırıldığı için. Bir de nedir buluyormuşuz? Nedir da çıkabiliyor. Ama burada böyle nedir yaparsan olmaz. Nether'ı bulman lazım.
Ne, iron mı?
Hmm, ne?
Ne bulman lazım dedin?
Nether'ı bulursak iyi olur. İksir de yapabiliriz.
Hmm. Obsidian buldum da burası ne?
Boş ver obsidiyeni şu an.
Ölüm kırıyorum.
Ölüm tehlikesi vardır. Ha, lan goldmuş.
Ben seni az sonra almaya geleceğim.
Almaya geleceğim de sanki arabayla getiriyorum.
Hayır.
Ne? Öldün mü?
Yok kanka. Tam obsidiyeni kırdım, altında lav çıktı.
Oho. Aldın mı bari obsidiyeni?
Alamadım.
Aferin. Düşüyordum ha. Oo, bu ne ya? Her yerde.
Kanka bende yedi tane obsidyen var. Büyü masasına yeter mi?
Yeter yeter, bende de altı var.
Ne kadar lapis lazım?
İkisi de kal ya.
Bir stek.
iki iki.
Oha.
Ne oha?
Bende daha iki stek bile. Bende daha bir stek bile yok.
Bende bir stek elmas oldu, bir stek lapis olmadı.
<laughs> Bende artık bir stek lapis var.
Altın mı? Artık lazım değil ya.
Hayır.
Bayağı var her yerde.
Hayır. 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 Hayır.
Hayır.
Ölüyordum reis.
Ölme.
Ölüyordum.
Sak sakın.
Zar zor kurtuldum. Allah belanı versin. Hayır.
Vermesin ya.
Hayır.
Ayıp olur.
Hayır. Ah, oğlum ölüyormuş gibi oluyorum.
<laughs> Hayır hayır, ne oldu?
Sonradan kurtuluyorum. Bu nasıl şans?
E, bir gün gelecek öleceksin ha.
Allah seni kahretsin şimdi. Her tarafım lav.
Hayır. İzleyeceğim seni.
Ya her yerde lav var ya. Ben neden lavda ölüyorum?
<laughs> Hepsi yanarak ölüyor zaten.
Bakayım. Birisi oyundan ayrıldı, birisi yere düşerek ölmüş, birisi oyundan ayrılmış, diğeri de oyundan ayrılmış. Ben yanarak ölmüşüm, birisi daha yanarak ölmüş. Buradan. Diğerlerine bakacağım ben.
Diamond buldum, diamond buldum.
İyi iyi. Mesela birisi maden A F K.
Madende.
Aynen maden. Diğerine bakayım. Diğeri ne yapıyor? Diğeri madenini yapıyor. Oha, bu nedir bulmuş ya?
Nedir?
Nedir bulmuş?
Aga be.
Şu an onu yeni gördü. Ama altı nasıl gidecek onu merak ediyorum. Diğerine bakayım.
İnşallah lava.
Arda evi ooo Evi partı ne yapıyor söyleyeyim mi?
İnşallah lava düşüp ölür.
Büyü masasını yapmış, sesini yapmış. Şimdi büyü basacak. Ee, diğerine bakayım. Diğeri diğeri. Bu ne yapıyor? Bu e, oho daha yukarıda ama elmas kılıcı var. Diğeri ne yapıyor? Diğeri de e, balta yapmış, ba- odun kazıyor galiba. Ne yapıyor oğlum bunlar? Başka yok.
Ben en mantıklısı sekiz, yedi yirmi dört tepeye çıkma çabalarındayım.
<laughs> Tepeye çık.
sekiz saattir madendeyim oğlum.
Aynen.
Çıkayım, nefes alayım.
Çık çık. Koordinatlarını söyleyeyim adamların. <laughs> Bakayım.
Vay çekiyorlar.
Oha siz uzaksınız lan. Dur. Oha harbi adam uzaksınız ha. Bayağı bir uzak. Her yerde maden var. Mineshaft yok mu ya? Ben bir kere CraftRise'da mineshaft bulmuştum. Hatta oradan spamlı çıkmıştı. Ama şey oluyordu.
Oh sonunda be.
Ne oldu? Bakayım. <laughs> Tamam ya, tamam. Sakin.
Hayır. Çek. Hayır, bu videoya hiçbir reklam gel olmadı.
Reklam gelmez. <laughs> Uh. <laughs> Ya ne yapıyorsun?
Bir elmas kılıç.
Elmas sesini yapar mısın? Ne yapıyorsun orada? Git şeker kamışı topla ya.
Elmas set yaptım.
E git inek bul.
Tamam.
Bak orada inek var. Hatta beş tane inek var.
Kesin.
Önünde inek var.
Kıracağım, kıracağım.
Kır hadi. O,
Aga be, ayakkabıyı yapamadım.
o kadar elmas toplayamadım mı gerçekten?
Yok, bir tane yetmemiş.
Çüş ya. Ben o kadar elmas buldum ki üç tane falan yapardım seti.
Ar salak.
Ne?
Abi ben ben salağım.
Ne oldu?
Büyü bazası yapacaktım.
Dedim ya sen, arkanda inek var, kessen onu.
Arkamda inek minek yok.
Var, kör müsün? Harbi körsün ha. Ciddiyim.
Daha az önce arkanda vardı, sana dedim ya önünde inek var diye. Yani kör göz gibi bakmadın arkana.
Yok kanka ben gözlüklüyüm zaten, yarı körüm. Geçme az daha.
Hadi. bir nokta sekize ölme.
Senin için öleceğim.
Oğlum kendini yaksana.
Çakmağım yok.
E git e, madene in, orada yak kendini. Git ya, altını kaz, direkt maden çıkıyor.
Hayır. Nether'a gideyim mi direkt?
Nedir'e gidemezsin ki. Nedir yaparsan işlemez. Onu kapattılar yani.
Ne işlemez.
Nedir yapamazsın.
Hmm.
İşlemez diye kapattılar onu. Oha, o zaman herkes Nether'e gidip endi, endi gider oğlum. <laughs> Allah. Herkes birbirine tuzak yapar.
End'e gidilebiliyor mu bunda?
Ama madenlerde Nether olabiliyor. Ama Nether'e gidemezsin öyle. Mesela adamlara bakayım, birisi maden yapıyor. Elmas kazıyor. O yanında da elmas. Diğeri ne yapıyor? Bu dışarıda öyle.
Neyse.
Diğeri ne yapıyor? Diğeri yukarıda ne yaptığı belli değil. Diğeri ne yapıyor? Diğeri madende bir şeyler yapıyor.
Neyse ben.
E, diğeri ne yapıyor? Diğeri yukarıda odun kasıyor.
Geride halay çekiyor. Allah Allah. Dur dur. Ben merkeze gidiyorum.
Merkezde ne yapacaksın? Adamın koordinatını söyleyeyim mi? Öldür. Adamı lavlarsın.
Söyleme.
Lav alsaydın adamları lavlardın.
Hayır, hiç umurumda değil. Ben merkeze gideyim yeter.
<laughs> Bakayım seni izleyeyim. Merkezde ne yapacaksın ki? Şu sana dediğim troll yapsana yine.
Merkezde bir şey.
Şu sana dediğim.
Hayır.
Çok güzeldi ama.
Canım çok az şu an. Biraz sessiz. Lan çıkamıyorum.
Öl.
<laughs> Ya. Allah kahretsin sizi ağaçlar. Minecraft'taki. Eyvallah reis.
<laughs> Koyunu kesti, ineğini kesmedi.
sekiz yüz elli iki tane koyun kestim orada sanırım.
Yo.
Bir merkeze gidemedik.
Merkezde ne yapacaksın?
Ha?
Merkezde ne yapacaksın?
Ne bileyim, adam beklerim, adam öldürürüm.
Adam yok ki merkezde. Herkes madeninde veya başka yerde.
Ben merkeze gideceğim. Onları falan.
Merkezde ne oluyor bakayım ben.
Neydi lan? Arkamdan sanki bir şey bana vurdu.
Yok. Nasıl? Oha, merkezde köy var.
Aç.
Köy var merkezde.
Ya. Beynimi kullandım ben de.
Beynini kullandın da herkes onu düşünmüştür. Aa, birisi de köy bulmuş ama merkez değil.
Oh. Güzel, elimde kılıçla gideceğim bu merkeze doğru.
Bir, birisi o merkezi çok uzak. Birisi merkezde uzak.
Bin...
Ee, diğerlerine bakayım. Diğeri merkezi iki yüz otuz blok. Diğeri de otuz yedi blok. Bu merkezin altında.
Ama merkeze gitmiyor. Sen geldin merkeze. İnek var orada.
Az kaldı son seksen.
Bak onu da görmüyorsan, o ineği de görmüyorsan oyunu bırak yani sen. Yanında inek var. Yok diğer arkan, arkana arkana.
Ya anladık. Anladık.
Ön düz git. A- arkana bak, arkana bak, arkana, arkana. Düz git, düz git, düz git, düz git. Diğer tarafa, diğer. Ha öyle, of be. Ha bak şeker kamışı da var, onu yap. Onu da al. Şeker kamışı da var.
Hayır, o şeker kamışını almayacağım.
Oğlum işe yarıyor kitap yapmakta.
Oğlum kitap yapmak istemiyorum.
Ya kitap yapacaksın ki büyü, büyü masası yapacaksın.
Elmasımız yok. Büyü masası için yeterli elmasımız var mı?
Hayır, el, kaç tane elmasın var ki?
Üç.
Üç mü? Üç mü?
Evet.
Bak oradaki chest'e baksana ne çıkacak.
Bekle bir dakika. Oğlum normalde bütün Minecraft köylerinde şey olur, kütüphaneci.
Oğlum bir nokta sekiz nokta dokuz olduğu için olabilir mi?
bir nokta sekiz.
Bak bak orada chest yeri var, görmüyor musun? Ha oraya girsene bakayım ne çıkacak.
Bekle bir.
Çok merak ettim.
İşte madenci reisin mekanını biliyorum.
Ne çıktı?
Sadece elma, iki de üç tane de altın demir pantolon çıktı.
<laughs>
Neyse ben şu, şu şeker kamışları
Sana dedim önceden al diye. Niye şimdi geliyorsun?
şimdi ben alacağım. Şeker kamışları. Heh, gördüm şuradalar. Bir de şurada var.
Arkanda da vardı, görmüyor musun?
<gasps> Yarım kalp, yarım kalp. Oğlum benim niye canım yenilen?
Elmas var bak, oraya git.
Canım niye yenilenmiyor?
<coughs> Gep yemen lazım, öyle yenilenmiyor.
Ne yemem lazım?
Gep.
Yedim.
Yemedin. <laughs> Yavrum.
Yedim bak. Gelmiyor ama çok.
Yemek yersen olmaz ki. Golden Apple yiyeceksin. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.